Merhaba, Sağlık Yöneticileri ve Adayları Platformu'na hoş geldiniz. Bugün sağlık yönetimi ile ilgili sorulan soruları cevaplayacağım. Ben İrem Koca, iki bin doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. Marmara Üniversitesi Sağlık Yönetimi Lisans üçüncü sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda sınıf temsilcisiyim. Semiha Şakir Anadolu Lisesi iki bin on sekiz eşit ağırlık mezunuyum. Orta öğretim esnasında tiyatroyla uğraştım ve lise yıllarında İngilizce Scrabble turnuvalarına katıldım. iki bin on sekiz yılında Marmara Üniversitesi Sağlık Yönetimi lisans eğitimine başladım ve eğitimimi sürdürmekteyim. Sağlık yönetimi bölüm itibariyle genellikle öğrencilerin üniversite tercih zamanı öğrendiği bir bölüm. Ben çoğunluğun aksine bölüm hakkında önceden bilgi sahibiydim ve çok zorlanmadım açıkçası tercih yaparken. Kendi kişisel özelliklerimle örtüşen bir bölüm olduğundan on ikinci sınıfın başında bu bölüm üzerine tercih yapmaya karar verdim. Üniversite seçimi için bölümle ilgili araştırma yaparken Sağlık Yönetimi lisans programının ilk açıldığı ve eğitim kadrosunun, akademik kadrosunun oldukça donanımlı olduğu bir üniversite olan Marmara Üniversitesi'ni tercih ettim. Tercih listemde ilk sırada Marmara Üniversitesi vardı. Zaten üç tercih yaptım. Üçü de sağlık yönetimi üzerineydi. Hastane yönetimini temel alan derslerin yanı sıra koruyucu sağlık hizmetlerini de içeren sağlık yönetimi alanında temel dersler veriliyor diyebiliriz aslında. Marmara Üniversitesi'nin ders programında yer alan dersleri yan tarafa ekleyeceğim görsel olarak. O esnada da dönemler hakkında kısa kısa yorum yapayım. İlk dönem sağlam bir temel oluşturmak amacıyla başlangıç dersleri veriliyor. Yan tarafta gördüğünüz gibi dersler bu alanlarda oluyor. İkinci dönemde ilk dönemde temeli anlatılan derslerin daha alana yönelik, daha ayrıntılı versiyonları anlatılıyor. Üçüncü dönemde hastanenin idari kısmı ile ilgili bilinmesi gereken işletme temelli dersler anlatılıyor. Dördüncü dönemde teorik olarak temeli görülmüş derslerin sağlık yöneticisi olarak uygulanış biçimlerinden bahsediliyor. Beşinci ve altıncı dönem uygulama dönemi öncesi son iki dönem olduğundan dolayı artık tamamıyla alana yönelik ve uygulamada çok rahat kullanabileceğiniz ve uygulayabileceğiniz dersler veriliyor. Son sınıfta ise Marmara Üniversitesi'nde iki dönem boyunca bitirme projesiyle birlikte yıl içi uygulama yapılıyor ve bunlar devlet hastanelerinde oluyor. Üniversitelerde bölümlerle ilgili e, sosyal çalışmalar genellikle kulüpler aracılığıyla yürütülüyor. Marmara Üniversitesi'nde de Sağlık Hizmetleri ve Yönetimi Kulübü olarak seminerler, yurt dışı eğitimlerle ilgili konferanslar, Erasmus, Work and Travel gibi imkanlarla ilgili çeşitli etkinlikler yapılıyor. Özellikle pandemi sürecinde sağlık alanında proje yönetimiyle birlikte sağlık yöneticilerinin yani idari kadronun önemi ortaya çıkmakta. Dolayısıyla bu bölümün direkt eğitimini almış sağlık yönetimi mezunlarının bu pozisyonlarda yer almasının önemi de ortaya çıktı denilebilir. Lisans öğrenimi boyunca teorik olarak eğitimi verilmiş derslerin ve departmanların daha iyi kavranabilmesi için özel sektörün öğrencilerin saha çalışmalarını aktif olarak yapabileceği imkanlar tanıması gerekiyor.
Üniversitede son sınıfta yer alan zorunlu yıl içi e, uygulama eğitimlerinin yanı sıra ara dönemlerde de öğrencilere özel sektör tarafından bu imkanların sağlanması hem daha donanımlı öğrencilerin mezun olması hem de sektörün geleceği açısından çok daha olumlu olacaktır. Burada öğrencilere düşen en önemli görev aslında dört yılı ne kadar verimli geçirebildiği, kendilerini mümkün olduğunca kişisel anlamda donatmaları gerekiyor. Sadece sektörel anlamda değil. Bu alanda kendilerine yabancı dil katabilirler. Örnek veriyorum, Marmara Üniversitesi'nde Erasmus programı var. Bireysel olarak Work and Travel programına katılarak dil gelişimlerini sağlayabilirler. Bunun dışında sektörle ilgili sosyal faaliyetler, konferanslar ve seminerler kesinlikle güncel olarak takip edilmeli. Aynı zamanda ücretsiz olarak sertifikalar veren online eğitim platformları var. Bunlara kayıt olarak gerekli yönetimle ilgili eğitimleri alabilirsiniz. Bu da size çok büyük katkı sağlayacaktır. dört yıllık öğrenim hayatı boyunca sektörle ilgili olmasa da farklı sektörlerde çalışarak insanlarla ilişkilerinizi arttırabilir, etkileşimde, iletişimde nasıl olmanız gerektiğini kavrayabilir ve bu sayede çok daha iyi bir yönetici adayı olabilirsiniz. Bunun dışında son olarak yeri geldiğinde sorumluluk alabilmeniz ve e, kriz çözümünü çok iyi yapabilmeniz gerekiyor. Bunu kolaylaştırabilmek için ufak sorumluluklar alarak yavaş yavaş kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu sayede hem kendinizi hem de bölümün itibarını arttırmış olacaksınız. Bu platformda konuşma fırsatını bana tanıdığı için öncelikle Metin Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.